Hepinize selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte mağazaya yeni gelenlere bakacağız. Ama başlamadan önce eğer beni desteklemek isterseniz mağazada buraya Pera yazıp destekleyebilirsiniz. Destekleyenlere şimdiden çok teşekkür ederim. Bu arada bunda bir değişiklik var. Bugünden itibaren içerik üreticisi kodumuzu kullanırsanız eğer 2 tane karpili kazanacaksınız ilk satın alımınızda. Böyle de bir yenilik var arkadaşlar. Ve ayrıca onun dışında bu videoda sizlerle 350 kişilik 30 elmas kodu paylaşacağım birazdan. Şimdiden hepinize iyi şanslar diliyorum ve hemen başlayalım. Mağazaya yine sürpriz teklifler gelmiş. Bakalım içinde neler var. Burada yeni bir duruş var. Kalp olan bir iki kişinin duruşu. Kalp oluşturuyor. Elmas var. Bakalım alabiliyor muyuz diğerlerini, bir deneyeceğim. Evet, 5 elmas verdi. Bunlar ücretsiz. Yani bunları herkes alabilecek. Bu yönden çok iyi. İki kişi yan yana durduğunda kalp oluşturuyor. Ve yeni petler var. Bu petbot gerçekten çok tatlı görünüyor. Şimdi devam edelim. 15 elmas. 20.000 altın. Ve burada 3 tane de pet verecek. Burada sanırım petbot değil, direkt petleri veriyor. Hemen açalım. Çok tatlı petler. Bayıldım petlere. Çilek petleri. Ve burada da 50 elmas alıyoruz. Burada da Sevgililer Günü eşyaları vardı. Duvar kağıdı, halı, masa, sandalye ve fotoğraf çekilme yeri. Ve arkadaşlar bu yeni kıyafetleri çok merak ediyorum. Hemen alalım. Çilek küpe sanırım o, çok tatlı. Bunlar da yeni kıyafetler. Saçı da çok güzel görünüyor. Ve burada yine ikişer tane pet alıyoruz bu sefer. Çilek kedi özellikle bayıldım. Çok tatlı görünüyorlar. Ve burada da 3 tane pil alıyoruz. En son olarak da 100 elmas veriyor arkadaşlar. Şimdi hemen denemek istiyorum. İlk olarak kıyafetleri deneyelim. Bu kıyafet bence çok güzel. Uzun süredir bu kadar sade bir kıyafet gelmemişti sanırım. Çok gerçekçi ve sade bir kıyafet. Ben çok sevdim bu kıyafeti özellikle. Şimdi diğerini deneyelim.
Evet, şapkayı çıkartıp denemek istiyorum saçı. Ve saçını boyayalım. Saçının kurdelesine bayıldım. Çok güzel görünüyor. Aa, ayakkabı yok ayağımda. Bir dakika. Bunun ayakkabısı yok muydu? Evet, varmış. Çantası yok muydu? Bir dakika. Çantası sanırım yok. Neyse. Bence çok tatlı bir kıyafet. Buna da bayıldım. Sırtındaki bu çilek ve kurdele detayı çok güzel. Ve küpesi de çok tatlı. Tam bir sevgililer günü kıyafeti olmuş. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi yeni petlere bakalım hemen. İlk olarak body kuzu çilek kıza bakalım. Çok tatlı görünüyor. Yanakları pembe ve üzerinde şekerler var. Şimdi hemen diğerine de bakalım. Evet, bu da çilek kedi. Biliyorsunuz ben kedileri çok seviyorum. Ve bu da çok tatlı. Sizce bunun ismi ne olsun? Yorumlara yazabilirsiniz. Çok tatlı bir kedi gerçekten. Şimdi diğerine bakalım. Evet arkadaşlar, bu da diğer pet. Bu da çok tatlıymış. İsmi değişik yazıyor ama sanırım bu bir inek. Çünkü möyledi az önce ve çok tatlı. Bayıldım bu pete de. Gerçekten çok şirin görünüyor. Bu arada gündüz yapacağım, bir dakika. Evet, şimdi bu yeni duruşa bakmak istiyorum. Tabii ki bunu tek başıma yapamam ama deneyelim en azından böyle. Birazcık beli tutulmuş gibi görünüyor. Ama yan yana durunca kalp oluşturuyor. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Kıyafet çok güzel, bayıldım. Şimdi devam edelim. Yeni ata bakalım. Ateş atı 300 elmasa gelmiş. Onu hemen alalım birlikte. Ateş atı ilk olarak mavi çıktı. Ben boyayacağımızı sanıyordum. Çok güzel gerçekten. Ben özellikle bu rengini çok sevdim. Bakalım buradan boyayabiliyor muyum?
Özelleştir. Evet, burada 50 elmasa normal rengini yapabiliyorum. Hemen yapalım. Bir de bu şekilde denemek istiyorum. Bence çok güzel bir at. Evet arkadaşlar, şimdi mağazaya bakmaya devam edelim. Bakalım başka neler var. Bu kıyafeti zaten aldım. Burada romantik aksesuarlar var. Bunu da alalım. Bu eski yüzler ve balonlar var. Burada da dost yuvası satılıyor 40 elmasa. Ve yeni dans gelmiş. Bu dansı da hemen birlikte alalım. Ve deneyelim yeni dansı. Yeni dans çok güzel. Bir tahminim var hangi şarkı olduğuna dair ama emin değilim tabii şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi mağazaya bakmaya devam edelim. Bu eski zırh geri dönmüş. Ateş ejderhası zırhını alalım. Bence bu zırh da çok güzel. Bakalım başka ne var? Bu benim çok sevdiğim, üstünü çok beğendiğim paket geri dönmüş ve ay ejderhası paketi de gelmiş. Bu bende yoktu, hemen almak istiyorum. Ayrıca hoverboard'u da var. Başka neler var? Hızlıca bakalım. Bir de arkadaşlar ay yeni yılı sadık dostları geri dönmüş. Bundan da almak istiyorum. Bu arada arkadaşlar size elmas kodu verecektim. Şu anda elmas kodunu üstte yazıyorum. Bakabilirsiniz. Hepinize iyi şanslar diliyorum. Bu elmas kodu 350 kişilik. Evet, şimdi devam edeyim ben. Bu yeni zırhı denemek istiyorum. Daha doğrusu geri dönen zırhı. Bu zırh sanırım geçen sene etkinlik biletindeydi diye hatırlıyorum. Bence çok güzel bir zırh. Bayağı yukarı çıkabiliyoruz bunda. Evet, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.